Şunu müminler olarak çok iyi bilmemiz gerekiyor. Allah'ın haberi olmadan hiçbir şey kımıldayamaz. Bunu da ben söylemiyorum. Bunu da söyleyen yine yüce kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan. Ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin. Bir böyle bir ayet var. Bir de ma teskutu min varakatin illa ya'lemuha. Ağacın başından bir yaprak düşüyorsa Allah'ın bilgisi çerçevesinde düşüyor. Bir yaprağın kımıldaması Allah'tan habersiz değil. Aman ya Rabbi bakın, bu kadar ince ve küçük mini minnacık bir hadiseyi, yaprağın düşmesi gibi mini minnacık bir hadiseyi bile Allah diyor ki benden izinsiz düşmüyor. Benden habersiz düşmüyor. Arkadaşlar, bu kadar insan vefat ediyor. Hangi sebepten dolayı? Amerika'nın bombasıyla değil, Rusya'nın efendim nükleer silahlarıyla değil, şunlarla değil, bunlarla değil. Savaşlar bitmiş, herkesin eli ayağı bağlı bir şekilde gözün görmediği bir virüs insanların ölümüne sebep oluyor. Niye oluyor bu sebep? Sebep ne? Yani bir yaprağın düşmesinden Allah'ın haberi var da bu kadar insanların ölümünden haberi olmayacak mı? Haşa. 100.000 defa haşa. Var. Öyleyse bunun anlamı ne? Bunun anlamı, ben üzülerek şunu seyrediyorum. Allah bunları, bu musibetleri göndermekle bizi tefekküre davet ediyor, kendine çağırıyor. Kimse bunun farkında değil ya. Hala bilimsel izahlarla meseleyi geçiştirmenin, tedbir alarak işte hayatta kalmanın mücadelesini veriyoruz. Hayatta kalın, bu mücadeleyi verin, tedbirinizi alın ama Allah sizin ölümünüze karar vermişse bunların anlamı yok. O açıdan diyorum ki biz nasıl edelim ki her şeyin düzgünü olan Allah'ı memnun edelim. Allah buna bakıyor. Senin hayatta kalmana, vefatına, şununla bununla değil. Çünkü Allah'ın dünyasında vefat korkunç bir olay değil. Tamam mı? Ölmekle yokluğa gitmiyoruz ki biz. Bakın virüs olayıyla vefat eden bir Müslüman, mümin, bir mümin hükmen şehit olarak gidiyor ya. Derecelerin en üstünü. Şehit olarak gidiyor. Eğer bir insan virüsten dolayı ölen bir insanın imanı yoksa Allah korusun hem dünya hayatını kaybediyor hem ahiretteki cennetini kaybediyor. Korkunç olan budur.
Onun için buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl edelim ki insanımıza imanı kazandıralım da yaşasak da lütuf olsun, ölsek de lütuf olsun ya. Dinin derdi budur işte. Dinin derdi budur. Dolayısıyla o dert bize dert olmuştur. Bizim derdimiz de budur. Yoksa siz iyi yaşamışsınız, beş başı mamur yaşamışsınız, uçaklarda uçmuşsunuz, efendime en yüksek arabalara binmişsiniz falan feşmeken. Bunlar geç. Her şey değişti ama ölüm değişmiyor. Ya firak, ayrılıklar son bulmuyor. Kabir kapısı kapanmıyor. Yani düşünün, ben düşünüyorum bazen, diyorum ki kardeşlerim, bu virüs gelmeden önce de yine insanlar ölüyordu. Yani ölümümüze sebep olan bir şey olacak. Yani hani derler ya, baş ağrısı geldi cihane. Nasıldı o Yunus'um, söyle bakalım.
Hocam başa nasıl geldi başa?
Ha, baş ağrısı bahane.
Ecel geldi başa, baş ağrısı bahane.
Aferin. Ecel geldi cihana, ben de sana yardımcı olayım.
Tamam hocam.
Ecel geldi cihana, baş ağrısı bahane. Şimdi koronavirüsü geldi cihana, baş ağrısı bahane.
Evet.
O bahane, sen o olsa da öleceksin, olmasa da öleceksin. Öyleyse ben virüsle mi öleceğim, şundan mı öleceğim, bunu dert etme. Acaba ben imanlı ölebilecek miyim? Alemlerin Rabbi olan Allah'a dost bir şekilde gidecek miyim? Acaba ben ahiretimi kurtarabilecek miyim? Şu 3 günlük dünya bitiyor. Ahiret başlıyor. 2 gün, 3 gün sonra hepimiz için belli. Allah Celle Celaluhu yine hepinize uzun ömürler versin. Sağlığınız daim olsun, huzurunuz daim olsun benim güzel kardeşlerim diyorum ama fakat yani öleceğimize dair haberler çok verilmiş. O açıdan diyorum ki Rabiatül Edeviye'nin bir sözü var. Aklıma geldi. Diyor ki Rabiatül Edeviye'nin sözü: Küllü şeyin ma fevgat turabi turabu. Toprağın üstünde gördüğünüz her şey toprak olacak. Şimdi o açıdan diyorum gelin kardeşlerim, biz öyle bir yol tutalım ki, ne güzel sordun sen, dedin ki acaba nasıl gideceğiz dedin ya Yunus'um. Yani evet, nasıl gideceğimizi düşünelim. Elimizden gelen tedbirleri alalım. Ölüm istenmez kardeşlerim. Bakın İslamiyet'in emridir bu. Ölüm istenmez. Hastalıklar istenmez. Musibetler istenmez. Hocam madem musibetlerin altında rahmet var, öyleyse ben isteyeceğim diyemezsin. Madem musibetlerde bir ibadettir, menfi bir ibadettir, öyleyse ben isteyeceğim diyemezsin. Hatta ölümü bile isteyemezsin. Ölümü. Bir adam geldi sevgili peygamberimize, dedi ki ya Resulallah ben dayanamıyorum, intihar edeceğim dedi. Ölüm istiyorum dedi.
Sen ölümü isteyemezsin kardeşim dedi. Ancak şöyle diyebilirsin. Ya Rabbi, bundan sonraki hayatım benim için hayırlı olacaksa beni yaşat. Bundan sonraki hayatım benim için hayırlı olmayacaksa emanetini al ya Rabbi diyebilirsin. Bunu diyebilirsin ama kendini öldüremezsin, intihar edemezsin. Buna hakkın yok dedi. Biraz sonra lütuflar başından yağmayacağını nereden kestireceksin? Biraz sonra hastalık bitmeyeceğini kim söyleyebilir? O açıdan diyorum, ne yaparsak yapalım, her şeyin ötesinde, üstünde ben nereden geldim, niçin geldim, nereye gidiyorum, beni kim getirdi, ben niye götürülüyorum, İstemediğim halde niye ölüyorum ben? Bakın dikkat buyurun. Ben bazen şöyle diyorum, dünyaya gelirken kendi irademizle gelmedik. Giderken kendi irademizle gitmiyoruz. Böyle bir insan, gelirken iradesiyle gelmemiş, giderken iradesiyle gitmeyen bir insan kalkıp da şunu diyemez, öyleyse ben istediğim gibi yaşarım diyemezsin kardeşim. Ya ne diyeceksin? Şunu diyeceksin. Beni getiren irade, beni götüren irade kimse ben onun iradesine kurban olayım. İşte bunu dediğin an sen müminsin. Sen huzuru bulmuşsun. Sen sağlığa kavuşmuşsun. Ama bunu diyemediğin gün ödün kopacak. Korkacaksın her şeyden. Görünen görünmeyen her şeyden korkacaksın. Ama her şeyi gören ve gözeten Allah'ın varlığını ve birliğini görür ve gözetirsen Allah'ın lütfu inayetiyle hiçbir şeyden korkmaz bir yiğit, bir kahraman olacaksın. O açıdan diyorum kardeşlerim, biz mümkün olduğu kadar bu meselelerde dinimizin kaide ve kurallarını kulak ardına atmayalım derim. Evet.